Herkese iyi akşamlar. Şimdi nereye geldik söyleyeyim. Bu taraf, şu tarafı gösterelim enişte bey. Bu taraf şimdi Çavuşbaşı tarafı oluyor. Bu tarafta Ümraniye nereye çıkıyor? Ümraniye hapishanenin oraya çıkıyor. Hisar Caddesi mi? Öyle bir şeydi. Küçüksu Caddesi.
Çavuşbaşı'na giden yol.
Burası da o şeyin, barajın kenarı. Dik bir rampası var. Öyle çok çok bir şey yok. Ama böyle ufak tefek çukurlar falan. Şu rampa çok dik sadece. Biraz çıkışta yağmur falan olsa zor olur da şimdi kolay olur düşünüyorum. Şurası biraz boşluk falan. Ufak bir gezinti yapacağız bugün enişteyle beraber. Bakalım neler çıkacak. Hepsini. Şimdi ufak ufak hareketleniyoruz gençler. Buradan böyle bakın şöyle göstereyim. Yavaşça çıkıyoruz şu an. Enişte yavaş geç de çamur atmasın bana ya. Ya şu rampa şöyle bayağı bir dik. Yani kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama. Devam hacı. Arkayı göstereceğim şimdi zaten ya. Şöyle arkaları yakayım mı? Mesela. Yani bayağı dik bura. Devam ediyor. Hatta şöyle bir dik daha var. Kanallar var sol tarafta. Ama yağmur olduğu için düşme şansınız yok oraya tabii. Yani sağdan sağdan böyle rahat gidebilirsiniz. Bir şey yok yani orada. Sadece dik. Yağmur olunca biraz kayıyor ama şu an kayacağını düşünmüyorum. Aksol. Evet. Evet. Wow. Işık çok iyiymiş ya.
Fena fena.
Şimdi burada kalanlar olmuş. <laughs>
Şimdi buraya nereden gireceğiz?
Buraya nereden gireceğiz enişte biliyor musun? Buraya Allah ne verdiyse basacaksın geçeceksin ya buradan.
Şurası derin. Şurası derin gibidir hacı şuraya.
Ha derin ya, çok güzel orası. Buradan sağdan gir, bir şey olmaz.
Şuradan mı diyorsun? Yoksa şöyle mi gireyim?
Ha. Böyle gir işte ya.
Bak şöyle gireyim.
Fark etmez yani, çok suya da girebilirsin direkt. Şurası da şöyle. Buranın bypass'ı var aslında şurası. Şuradan şöyle geliyorsunuz. Bypass. Şu an gece gece kendimize iş arıyoruz. <laughs> Neyse kalırsak çekerimiz çok. Arkadaşımız çok. Çekerler yani, ararız.
Aradım mı gelirler.
Değil mi?
Sıkıntı yok.
Tamam, hadi başlayalım, çekelim bakalım.
Hadi bak.
Evet, şimdi hazırlık yapıyoruz. Ömer Bey yavaş yavaş gelecek. Gel hacı yavaş yavaş. Şunları da açalım. Gel gel.
Güzelmiş.
<laughs>
Tahmin ettiğim kadar değilmiş.
Değil mi?
Güzelmiş.
Güzel. Şey yani. Tadımlık.
Tadımlık ya.
Ha, öyle. Ya biraz sol öyleydi. Neyse dönüşte de buradan olur, şuradan olur.
Şuradan geçeriz.
Diğer taraftan bir şansımızı deneriz bakalım ne olacak. O zaman devam ediyoruz. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüntü bu.
Bu akşam da sokağa çıkma yasağı başlıyor. Gece daha doğrusu 12'de.
Saat kaç?
Saat 9.30. İşte yetişmeye çalışacağız yani. 9.30 bir saat takılsak 10.30. Üsküdar'a gitmemiz ve arabayı yıkasak falan 11, 11.30 işte anca ben evde olacağım yani.
Arabayı yıkasam. 4 gün evdeyiz.
Aynen öyle. 4 gün evdeyiz. Bari bir şey yapalım, aksiyon yapalım dedik. 4 gün ne yapacağız evde? Oruç moruç, evet. Belki arabayla uğraşırız biraz işte. Geçen de evde kaldığımızda aydınlatmaları yaptık. Üst taraftaki sarı şeridi yaptık. Soldan da. Yalnız her tarafım çizildi dallarda. Kaydı devam ettiriyorum çünkü sonunu görün istiyorum çıkışın. Aynen öyle, tam gölün dibine.
Göleti görmenizi istiyoruz abi.
Şöyle. Ben buraya birçok arkadaşımı getirmişimdir. Aynen öyle, bakın tam geldik. Şöyle dışarıdan göstereyim. Geldik. Evet.
Evet arkadaşlar merhaba. Sosyal mesafemizi koruyoruz. Bu ağızlığımız.
Yalanını yiyeyim ya, ne sosyal mesafesi. Evet gençler.
Ondan sonra
Çayımız, çorbamız, her şeyimiz var.
Geç dönmemin sebebini söylüyorum.
Hadi arkadaş.
Acayip güzeldi ve o da dinlemek istedim yani.
Şöyle bir...
Gerçekten süperdi.
Sağ olun.
Vallahi.
Yalnız ben konu kaçırdım. Evet. Enişte bu nasıl dolduruyor?
getir bak.
Evet. Bu benim.
Çayımızı termosta yaptık ama burada ateş yakıp da yapabiliriz.
Ama iyi ki de öyle yapmışız. Bir şey değil mi sen?
Evet.
Bu sinekle bir bok yapamazdık. Yani bir şey yapamazdık.
Orayı keseceğiz.
Evet, çaylar.
Çaylar.
Tabii ki
Çaysız bir hayat olmuyor.
olmuyor ya. Her şeyin yeri ayrı. Şu çay.
Bambaşka.
Ki ben çok çay aramam ama şu ses yetiyor ya. Tabii sen şeker kullanmıyorsun değil mi?
Yok.
Aa, ben de şeker kullanmıyorum ama
Tabii çayla bitmedi ama bu. Buna şeker atmışsınız ama şeker var bunda.
yo, ben atmadım.
Yok.
Acaba içinde mi vardı ya?
Atmaz inşallah.
<laughs> Ama tabii ki ablam beni düşündü.
Evet. Evet.
Yani enişteciğim kusura bakma.
Evet. Bana da kek vermiş galiba ama.
Kek vardı evet orada.
Bakayım şu kekime de.
Evet. Teşekkür ederim ablacığım. Bunsuz gitmezdi yani kesinlikle. O zaman biz yemeğe başlıyoruz.
Allah razı olsun, bana da kek vermiş. Sağ olsun.
<laughs> Bu enişte. Ben öz kardeş. <laughs>
Evet. Normaldir ben.
O zaman devam edeceğiz dönüşte. Hadi bakalım. Kızın derdine geçmem gümüşten nerede? Şimdi çekim yapıyorduk. Diğer arkadaşlara rast geldik. Şöyle göstereyim. Hepsi sırayla geliyor ağır ağır. Al sen geç.
Süper. Süper.
Evet.
Süper oldu, süper.
Değil mi?
Süper oldu. Harika.
Kusursuz bir geçiş.
Kusursuz.
Güzel oldu.
Nasıldı? Güzeldi.
Yani.
Arkadaşlar da
Tıklamıyorlar.
Yalnız değilmişiz bu arada, onu da öğrendik.
Evet.
Biz kendimizi yalnız sanıyorduk. Ama değilmişiz. Şimdi geldiğimiz dik rampadan aşağıya iniyoruz. Şuradan arkadaşlar iniyor şu anda. Ondan sonra da bitiriyoruz. Buradan sonra yıkamada büyük ihtimal görüşürüz değil mi? Enişte arabayı yıkayacağız.
Aynen, arabayı yıkayacağız.
Saat de geldi zaten, sokağa çıkma yasağı başlayacak.
Temizleyeceğiz. Aynen.
O zaman görüşmek üzere. Şimdi ufak bir çekim yaparız. Oradan sonra yıkamada görüşürüz.
Evet.
Kapatalım.
Şuraya bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan.
Evet, bu kadar. Bu kadar. Işıklarımızı kapatıyoruz. Ve arabamızı yıkamaya doğru koyuluyoruz.
Yıkamacıda görüşürüz.
Yıkamacıda görüşürüz. Evet, şimdi geldik o işe. Şu an ya çok fazla yok.
Lazım olacak gibi.
Evet, enişte en sevdiği işlerden biri araba yamuk yıkamak. Şimdi burada arabamızı bu hale getirdik. Başlıyoruz, yıkayacağız. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Ben işte Üsküdar'a bırakırım. Oradan da eve geçerim. Durum o yani. Hadi bakalım. Su 3 liraymış. Suyla başlıyoruz. Döneceğim. Evet. Yıkama bitti. Tertemiz olduk. Şöyle göstereyim. Yani bugünlük bu kadar. Ne yaptık? Ufak bir tur yaptık. Güzel geçti. Kötü geçmedi. Devam edeceğiz. Yani ayda 1-2 devam ediyoruz. Durum bu.
Hadi iyi akşamlar. Atla.